Ey yo, dinlediğin tarikatın CEO'su anla diye 3 verse siklemiyorum diyorum. Deniz yok ama benim dalgayı istiyorsun. Sanırım Denizli'ye bikiniyle geliyorsun. Kariyer sıkıntısı, ne o bir takıntısı. Bronx'a giden köprü götünden geçiyor kızım. Şu kıza biraz kızın, sesini biraz kısıp herkese dinletecek seni fame meraklısı. Beyin bedava ama sende o da yok la. Hepiniz birleşince çeyreğim olsa. Kendimi ölçmüyorum senin gibi. Komik durumdasın dengin asi style'da da değil burada. Diss atman gerekense ben değildim enayi. Bugünlerde ortalıkta fame Yine karşımda kolpacı bir hain.
Halil Sezai.
Şimdi porno filmi patlatıyor bombacı mülayim. Cehenneme kadar yolun gel yanıma. Senle beni kıyaslayan bütün beyinlerde sorun. Biliyorum tek isteğim beğenme rekoru. Zenciler sizden tek isteğim beğenin lan onu. Bir lafıma bakan bütün kulaklarda red. Bu track olabilir senin kanamana pet. Seçkine diss atarken yanlışlık bet. Seni kim gaza getirdiyse yanlış hareket lan Diye bana yalvarma hiç Samuel Eto'o.
sik.
Seni kaleye sokan adam top. Gelmedim ki bir yere ben yarışmayla. Bu yüzden de böyle geyiklere bozulamam. Eminim 11 yaşındayken beni dinliyordun. Ama artık biraz büyümüşsün, hislerini bastır. Bu parçanın sözlerini bir postere yazdır ve ailenden izin alıp odana as kafana bir boxer alacağım.
Tommy'den.
Ne anlatsan sana herkes der.
Hadi lan.
Komik herif, rap mi senin vazifen? Cevap vermeden cevap yazan bir şizofren. Ama yapmasa da olur benim rapim. Tavan underground, cigaraysa ice, yarrak yalar. Keyşan dersini ekip aran falan. Yo zenc, bu ikinci tokat sana. Tut olmayan çükünü haritaya geveze. Gölge yapar Denizli'nin belki mahallesine. Siktir git dinlenecek bir albüm yap önce, tabi yükselişe geçiyorsun sikimin üstünde. Bak aslında ben sana bir güzellik yaptım. Yani cevap yazmasaydım rezil kalacaktın. Hip hop benim dinim, niye sızlanma arsız? Bir battle Jesus seni dininden çıkardı. Alt katın ölüsü de hepinize denk bebe. Götüne giren şeyin kökü bende. Takılırsın sikimin kafasına göre. Büyük gelir rapi bırakırsam tam avucunun içine. Konserde sanırım bu iyi anlaşılmadı. Bu yüzden tekrar yapma gereksinimi duydum.